Evet arkadaşlar, çiğ börek yemeye geldik. Hava bugün çok güzel. Şöyle masalarımız, çiçekler.
Demek ki o o da yürüyor. Onun özelliği ne? Şimdi bir, bir özelliği yok. Bu şeyine göre e, renk değiştiriyor. Senin vücut ısına göre. Hani öyle bir bilim.
Evet, meşhur çiğ böreğimiz geldi Suzan Hanım. Afiyet olsun. Arkadaşlar hepimize.
<laughs> Yerde.
Eski, Eskişehir'e gelip de yemezsen çok ayıp oluyormuş.
Dediler, biz de bakalım.
Biz de geldik bakalım. Suzancım kesiyor. Suzancım peynirli olanlar benim he. Peynirli mi bu acaba? Dikkat etmedim. Yok değilmiş Müzeyyen'cim.
Bir daha tekrar
Kömür. Odun yanıyor, kömür yanıyor. Tamam mı? Yakın.
Ceviz sandığı arkadaşlar.
Başka bir yere gidecek.
Neler varmış. Çiğ böreğimizi yedik. Güzel mi? Eh. İdare eder arkadaşlar.
Sen soba olmuyor. Tamam gel soba börek.
Evet arkadaşlar.
Üç ayran.
Yo, çekmiyorum ben.
Bekle burada bir. Bekle.
Gidelim şimdi şarjım bayağı
Suzan sizde var mı? Sen?
akşam gidelim. Şarj.